Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Asya Hun Devleti. Türk tarihinin en eski devleti olan, en köklü devleti olan ve Türk tarihindeki birçok devlete örnek olan Asya Hun Devleti'nden bahsedeceğiz arkadaşlar. Peki Hun ne demektir arkadaşlar? Hun. Hiç duydunuz mu? Evet, Hun arkadaşlar eski Türkçe'de kün ile aynı kelimedir. Ne demektir? Halk demektir, değil mi? Halk demektir. Evet. Ne diyordu Metehan? Orta Asya'da yay çekebilen kavimleri bir çatı altında topladım. Hun oldular diyordu. Yani halkım oldular, kün oldular diyordu arkadaşlar. Orta Asya'da kurulan ve teşkilatlı ilk Türk devletidir Asya Hun Devleti. Kurucusu şarkıcı Teoman abi, değil mi? Öyle mi? Evet, kurucusu Teoman'dır ve başkenti Ötüken'dir. Türklerin kutlu yurdu Ötüken. Evet, tarihçi diyor ki bir not olarak karşımıza çıkıyor notumuz. Ötüken, Türkler ne diyor Ötüken arkadaşlar? Toprak ana, değil mi? Toprak ana olarak da bilinen bir coğrafyadır ve bugün Moğolistan sınırları içerisinde yer almaktadır arkadaşlar. Ve Ötüken birçok devlete merkezlik yapmış doğal Türklerin başkentidir. Neresidir? Asya Hunlarına, Köktürklere, Kutluklara, Uygurlara kısa bir süreliğine ve Kırgızlara başkentlik yapmıştır arkadaşlar. Evet, başkentlik yaptı Ötüken, doğal başkent Orta Asya'da. Ve Türkler Asya Hunları Çinlilerle İpek Yolu yüzünden, özellikle İpek Yolu hakimiyeti yüzünden sürekli mücadele ettiler arkadaşlar. Ve Türk tarihinin ilk yazılı anlaşması olan hangi anlaşmayı? Kuzey Şansi, değil mi? Anlaşmasını Çin ile imzaladılar arkadaşlar. Türk tarihinin en eski yazılı anlaşması. Ve Çinliler Türklerin akınlarını engellemek için Çin Seddi'ni yaptılar. Ve Çin Seddi dünya tarihinin en önemli eserlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Korkunun sanata etkisidir desek olur herhalde, değil mi arkadaşlar? Sanat ve mimariyi etkilemiştir korku. Ve en ünlü hükümdarları, tabii kurucuları şarkıcı Teoman abi ise en ünlü hükümdarları da Megastar. Kimdir Megastar? Metehan, değil mi? Evet, Metehan'dır arkadaşlar. Evet ve bir not daha, tarihçi diyor ki Metehan Türk kaynaklarında ne olarak bilinir? Hadi bakalım arkadaşlar. Çin kaynaklarında Mao Tun ya da Mao Dun ya da Motun olarak biliniyor. Bize oradan Metehan diye gelmiş arkadaşlar. Yani Metehan Çin kaynaklarındaki adıdır. Peki Türk kaynaklarında ne diye geçiyor Metehan? Evet, herhalde çoğunuz ilk kez duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Bagatır ya da aslında çok bildiğiniz bir isim Bahadır. Evet, Türk kaynaklarında Metehan'ın adı Bagatır veya Bahadır olarak geçmektedir. Bu notu da unutmayınız. Tarihçi öyle diyor. Evet, Metehan ıslık çalan oku icat etmiştir. Psikolojik savaş. Ve Metehan onluk sistemi kurdu ya da onlu sistem dediğimiz sistemi kurarak arkadaşlar Türk ordusunun temelini attı. Türk tarihinin ilk düzenli ordusunu kurmuştur Metehan. Ve bu yüzden Mete'nin tahta çıkış tarihi olan hangi tarih? Milattan önce 28 Haziran 209 saat 2:04 geçe. Değil mi? Türk tarihinin, Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak kabul ediliyor ve bugün kutlanıyor arkadaşlar. Dünya tarihinin en köklü ve en eski ordularından birine sahibiz. Metehan Çin'i vergiye bağladı ve Çin'e yerleşmeyi yasakladı arkadaşlar. Çin'e yerleşmeyi yasakladı. Neden? Çünkü milli benliği önemsedi. Değil mi? Benliği önemsedi Metehan. Evet, bu yüzden, çünkü Çin bir insan denizidir ve giden herkes boğuluyor arkadaşlar. O yüzden milli benliğimizi korumak için Çin'e yerleşmeyi yasaklamıştır Metehan. Ve Metehan vatan sevgisinden bahseden ilk Türk hükümdarıdır arkadaşlar, dikkat ediniz. Ve Metehan ülkeyi, yeni bir şey daha duyuyorsunuz bu arada. Metehan ülkeyi üçlü devlet geleneği denilen, o nedir ya? Evet, üçlü devlet geleneği ile yönetmiştir Metehan. Doğu, merkez yani orta ve batı şeklinde üçe ayırarak yönetmiştir. Arkadaşlar ikili teşkilatın gelişmiş bir halidir. Asya Hun Devleti'nde hem ikili teşkilat hem de onun gelişmiş hali üçlü teşkilat bulunmaktadır. Buna da dikkat edin. Aynı zamanda MEB müfredatıdır, bilesiniz. Evet, Metehan Orta Asya Türk Birliği'ni ilk kez sağladı. Orta Asya'daki bütün Türklere bir çatı altında topladı. Önemli bir siyasi organizatördür Metehan. Ve Asya Hun, Kutluk ve Moğollar olmak üzere Orta Asya Türk Birliği 3 defa sağlanmıştır arkadaşlar. Moğollar Türk müdür hocam diye soracaksınız. Hayır, Moğollar Türk değildir ama bütün Orta Asya'daki Türkleri bir egemenlik altında toplamışlardır. Bu yüzden söylüyoruz. Yoksa Moğolların Türk oluşundan değil. Mete ölünce veraset sistemi ile taht kavgaları yüzünden Asya Hun Devleti zayıflamıştır arkadaşlar. Ve Kiyok devrinde, hükümdar Kiyok devrinde Çinli prenseslerle evlilikler başladı. Eyvah! Niye eyvah? Çünkü Çinliler bu sayede casuslarını Türk sarayına gönderdiler. Ve Türk devletini içten yıkmanın yollarını böylece bulmuş oldular arkadaşlar. Ve Hohanyeh'in Çin hakimiyetine girme teklifini Çiçi kabul etmedi. Ve devlet önce doğu batı olmak üzere parçalandı. Daha sonra doğudaki Hun Devleti kuzey ve güney olarak parçalandı. Dörde ayrıldı Asya Hun Devleti ve bu devleti Çinliler yıkmıştır arkadaşlar. İşte Asya Hun Devleti Türk tarihinin ilk devleti, teşkilatlı ilk devleti Asya Hun Devleti bu arkadaşlar. Evet, bir tarihçiden bir örnek soruyla pekiştirelim bakalım. Orta Asya Hun Devleti'nde kut anlayışı arkadaşlar, kut anlayışı ve veraset sisteminin uygulandığına hangisi kanıt olabilir? Sorumuz bu arkadaşlar. Evet, aşağıdakilerden hangisi kanıt olabilir? Ötüken'i merkez yapmaları kanıt olur mu? Hayır hocam, Ötüken'le Türk veraset sistemi arasında ne alaka var? Ötüken Türklerin kutlu yurdu ama kut anlayışıyla alakası yok. Türk veraset sisteminin devlette uygulanmasıyla da ilgisi yok. Evet, peki Çin ile savaşmalar, Çin ile savaşan her devlette böyle bir şey mi olacak? Çin'le savaşmakla da ilgisi yok. Devlet yönetimiyle ilgili bir şeydir. Onlu sistem devlet yönetimi değil, orduyla ilgili bir sistemdir. Ve ilk Türk devleti olup olmamalarıyla da ilgisi yoktur bu işin. Kut anlayışı, yani yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından Türk Hakanı ve onun ailesine verilmiştir anlayışı ve bundan dolayı ülkenin hanedanın ortak malı olması anlayışından bahsediyor. Bize onun kanıtını soruyor. Ha, ülke hanedanın ortak malı olduğu için ülkeyi 3 parçaya ayırarak yönetiyorsunuz. Paylaşarak yönetiyorsunuz. O yüzden üçlü devlet geleneği. Buraya ikili teşkilat desek de olurdu. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla üçlü devlet geleneği veya ikili teşkilat varsa bunlar veraset sistemi ve kut anlayışının uygulandığını gösterir. Evet, işte Asya Hun Devleti bu arkadaşlar. Türk tarihinin en köklü ilk devleti. Teşkilatlı ilk devleti. Birçok Türk devletine örnek teşkil etmiştir ve ünlü başkent Ötüken, ünlü hükümdar Metehan ve faaliyetlerini unutmayınız arkadaşlar. Buna dikkat ediniz. Metehan'ı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bütün sınavlar için önemli bir bilgi kaynağıdır Metehan arkadaşlar. Evet, peki Çinliler tarafından yıkıldılar. Türk veraset sistemi her zamanki bilindiği gibi Türk devletlerinin başına bela olarak ta ki Osmanlı'ya kadar gelecektir arkadaşlar. Evet, işte Asya Hun Devleti bu arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.